Memenizin şekli seçilecek olan implantın büyüklüğünü ve yine implantınızın şeklini etkileyebilir. Örneğin bazı hastalarda memenin alt polu olarak ifade ettiğimiz saat dokuz ile saat üç arasındaki memenin iç ve dış kadranında eksiklikler söz konusu olabilir. Memenin sadece meme başı ve areoladan daha yukarı kısım ve bir parçacıkta bir iki parmakta alt kısmı oluşmuş olabilir. Böyle hastalarda meme protezinin seçimi memenin dört kadranı birden oluşmuş kişilere göre farklılık gösterebilir. Bazen memenin meme altı kıvrımı normalden daha yukarıdadır ve bütün meme dokusu sanki bu kıvrımın aşağısında kalmış gibidir. İdealde biz meme başının üstünde memenin yüzde kırk beşinin, meme başının altında da yüzde elli beş volümünün olmasını isteriz. Ama bazı hastalarda bu meme altı kıvrımının tamamıyla aşağısında toplanmıştır bu volüm. İşte yine böyle durumlarda meme implantının şekli, koyulacağı plan, dikleştirme yapılıp yapılmayacağı veya meme glandı dokusuna bir müdahale yapılıp yapılmayacağı muayene sırasında ortaya çıkar.